Değerli basın mensupları, kıymetli halkımız, küresel salgına dönüşen koronavirüsle mücadelede ilk günden itibaren özverili bir şekilde çalışan Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca olmak üzere bütün yetkilileri alınan kararlardan dolayı ve tedbirlerden dolayı takdir ediyoruz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Başta Gençlik Kolları Genel Başkanımız Abdülkadir Karaduman olmak üzere tedavi gören vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Yine aynı şekilde verilen telkinlere uyarak gerekli hassasiyete uyan aziz milletimize teşekkürlerimizi sunuyor. Bundan sonraki süreçte de hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uymalarını, toplu ortamlardan kaçınarak maske kullanmada da hassas davranmalarını istirham ediyoruz. Unutmayın ki geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizi sağlıklı bir şekilde eğitimlerinin sürdürebilmeleri ve toplum olarak sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz siz kıymetli vatandaşlarımızın hassasiyetine bağlıdır. İnsanlık küresel anlamda hayati önem taşıyan bir kriz sürecinden geçiyor. Bu süreçte fedakarca emek sarf eden çalışanların tamamını yürekten tebrik ediyor ve sağlıklı bir şekilde görevlerine devam edebilmeleri için dua ediyoruz. Aynı şekilde karantina sürecinde karantinada kalan vatandaşlarımıza, gönülden hizmetlerini yürüten kolluk kuvvetlerimize Allah'tan güç, kuvvet ve sağlıklı bir hayat nasip etmesini diliyoruz. Bununla beraber temel ihtiyaçlarımızı üretmek ve ulaştırmak için çaba sarf eden işçi, çiftçi ve bütün emekçilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnanıyoruz ki bu süreci bir olarak, birlik olarak omuz omuza vererek atlatıp yeniden sağlıklı ve güzel günlere ulaşacağız. Böyle süreçlerde yardımlaşma ve dayanışma milletimizin en güzel özelliklerindendir. Belki de bizim toplumumuzun bu tür sıkıntıların üstesinden sosyal bir travma yaşamadan gelebilmesinin en önemli nedeni de bu güzel özelliklere sahip olmasıdır. Ve bu tür sorunlar karşısında kenetlenmesidir. Şimdi herkes elini taşın altına koymalıdır. Kendi çapı ve sorumluluğu kapsamında milletimize yardımcı olmalıdır. Standımızda Saadet Partisi Kocasinan Gençlik Kolları olarak maske dağıtımımız başlamıştır. Basın açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ediyor, sağlıklar diliyoruz. Teşekkür ederim.